Yıl 980, Buhara yakınlarında bir köy, Afşene. Bir gece yıldızlar olağan dışı parladı ve doğan çocuk göğe değil kelimelere bakıyordu. Babası filozoflardan etkilenmiş bir görevliydi. Ne görevlisi acaba? Evleri her gün bir medreseye dönüşürdü ve o çocuk, babası o zaman sosyal birisi demek ki ve dostlarını ağırladığı ve sohbetler ettiği bir ev diye algılıyorum ben buradan. Henüz 10 yaşındayken İbn-i Sina Kur'an-ı Kerim'i ezberlemişti. Ama onu asıl büyüleyen şey neden sorusuydu. Neden acı hissederiz? Neden yıldızlar hep aynı yörüngede? Neden uyuruz? Neden ölürüz? Gibi. Çünkü İbn-i Sina için her cevap yeni bir kapıydı ve her kapının ardında bir başka hakikat uyuyordu. Henüz 16 yaşındayken bütün mevcut tıp bilgilerini öğrenmişti İbn-i Sina ama ona göre tıp sadece bedenle ilgili değildi, ruhla, zihinle ve varlıkla da ilgiliydi. Sadece hekim değil, bir varlık dedektifiydi. İnsanın iliklerine kadar işleyen bir arayışın adamıydı. O derdi ki, eğer bir insanı iyileştirmek istiyorsan önce onun ne olduğunu bilmelisin. Harika değil mi? Eğer bir insanı iyileştirmek istiyorsan önce onun ne olduğunu bilmelisin. Ve sonra tüm hastalıkları, tüm davranışları, hatta rüyaları bile sistematik şekilde sınıflandırdı. Bir gün gözlerini kapadı ve evreni dışladı, bedenini yok saydı, görmeyi, duymayı, dokunmayı, her şeyi ve sonra bir soru bıraktı. Eğer ben hiçbir şeye dokunmazsam,